Merhaba arkadaşlar. Bugün size gazlı içecek içme şeyi yapacağız. Şimdi kuzenimin tabletinden sayaç açalım ben.
Merhaba.
Açalım bence.
Evet açalım, ben açayım, ver.
Ver o sırada ben de tutayım.
Şimdi evet. Hemen açıyoruz.
Çabuk. Yüzün görünüyor. Ha, çabuk hızlıca aç.
Evet, şimdi <laughs> YouTube'dayız ya. Şimdi saate gidelim. Heh. Saat zamanlayıcıyı ayarlayalım. Şimdi kaç saniye oldu?
Hayır, o ayarlamayacağım kuzen. Şimdi tut, kronometreyi açıyoruz.
Dur ben tutayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Açtık. Şimdi ben başla deyince başla.
dur, başlatacağım ben. Bana çevir Bana çevir kamerayı.
Ben başlatırım.
İşte gazlı içeceğimiz burada.
Ben başlatayım bence.
Kola. Dur, ben başlattım da haberim oluyor.
Ha, ben başlatayım.
Neyse, beni doğru çek, bana doğru çek.
Evet.
1, 2, 3.
3. Başla. Oo, gidiyor gidiyor. Oo, goril Faruk. Dur dur.
Bitti.
14 saniye. Güzel.
Pardon.
<laughs> Arkadaşları da göstereyim. 14 saniye de bitirmeyi başardı. Goril Faruk arkadaş.
Herkese görüşürüz.